Bak Erdoğan, benim Avrupa'da randevu isteyip de alamadığım bir kişi yok. İspat edersen yarın istifa ederim.
Antonio Costa kişisel olarak saygı duyduğum ve hayranlık duyduğum birisi. Bu kadar önemli bir gündemde sadece açılış konuşmasını yapıp ayrılması ve bizim baş başa bir 5 dakika bile kendisiyle görüşme imkanı bulamamamız kabul edilebilir değil.
Özgür Özel'in geldiğinden beri en büyük sıkıntılarından biri de aslında bu. Kendini olduğundan çok daha yukarıda gören bir siyasetçi. Hatta o kadar yukarıda görüyor ki 20 yıldır, 25 yıldır Türkiye'yi yöneten Tayyip Erdoğan'a denk görüyor kendini. Özgür Özel benim Türkiye'de en az sempati beslediğim siyasetçilerden bir tanesi. Ama kendi duygularımı bir kenara koyarsam Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da Deniz Baykal'dan da siyasi anlamda kitlesini bir şeye odaklama ve yönlendirme anlamında geçmiş CHP genel başkanlarından daha başarılı. Ama onun da en büyük sıkıntısı şu. Özgür Özel kendini sürekli Tayyip Erdoğan'a denk, hatta ondan daha üstün görüyor. Muhalefetin Türkiye'de en büyük problemlerinden bir tanesi sürekli iktidarla biz daha iktidarız yarışına girmesi. Aslında muhalefetin yapması gereken bence vatandaşın problemlerine odaklanıp onları mecliste veya söyleyebilecekleri, seslendirebilecekleri alanlarda sesli şekilde söylemek. Bu yıllardır genel başkan fark etmeksizin muhalefetin Türkiye'deki ana problemi bence. Yapması gerekene odaklanmıyor. Kendince bir güç zehirlenmesi yaşayıp bu güç zehirlenmesinin içinde boğuluyor.